Zaman bir tren. Her bir anı da onun vagonları gibi sanki. Sıra sıra geçiyor insanın ömründen. Penceresindeki resimler değişiyor. O resimlerle beraber sen de değişiyorsun. Sonra dönüp bakıyorsun yetmiş senelik ömrü hayatında. yetmiş tane Abdullah bırakmışsın. yetmiş tane mezar ve sen bir mezar taşı gibi dimdik ayakta onların başındasın. Bu gözler neler gördü, nelere şahit oldu. Kaç tane sır, kaç tane acı, kaç tane keder geldi geçti gözümün önünden. Ne kavgalar, ne mücadeleler, ne kırgınlıklar. Ben Ciritçi Abdullah. Gençliğim at sırtında geçti. Her ata binişinde atımın terkisine sırlarımı koydum. Yitirdiğim günleri koydum. Mutluluk, hüzün ve pişmanlıklarımı. En çok korktuğum şey bir gün yaşlanmaktı. Ama şu yaşımda anladım ki yaşlanmak o kadar korkulacak bir şey değilmiş. İnsan dinginleşiyormuş endişelerinden, beklentilerinden, hırslarından, kendisine acı veren her şeyden uzaklaşıyormuş. Asıl korkulacak şey atımın terkisine koyduğum pişmanlıklarımmış. Geçmiş dedim ya, peşini bırakmaz insanın. Atının terkisine ne koyduysan o kovalar seni. Kızgın demir bir kere dağladı mı gönlünü, acısı bir ömür silinmez. O hakikat bir gün gelir yüzüne çarpılır. Hakikat kimden gelirse gelsin, hakikattir. Benim hakikatim de bu pişmanlığını bir ömür ruhumda taşıdığım günahım. İki yakamı bir araya getirmedi. Birini gurbet elde kaybettim evlatlarımın, ikisini birbirinin içinde. Ben Ciritçi Abdullah. Bildiğim bir şey varsa geçmiş. O vagon vagon giden zaman peşini bırakmaz insanın. Er veya geç hakikat yerini bulur.